Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten özel bir video ile yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncularımızın birbirlerine olan her zaman en güzel paylaşımlarını, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.